İşte Kekavmenos'tan istediğini sana getirdim.
Hekime götürün, yaralarına baksın. Açsa doyurun. Demek baban Göktuğ Bey'i seninle gönderdi.
O benim babam değil. Göktuğ sana getirdim çünkü ben hain değilim. Tıpkı senin gibi dinine ve devletine sadakatle bağlı. Ve onlara sadece hizmet eden Müslüman bir Türk'üm. Seninle aynı şeyi ister, aynı şeyi düşlerim. Ve her ne yaptıysam yalnız bunun içindir.
Onu kaleden tek başına nasıl çıkardın?
Sen Atabey'ini nasıl çıkardıysan öyle.
Tekfur'un kızı obaya sızıp burnumuzun dibine kadar girerken sen neredeydin Alpagot? Bunu nasıl bilmez, nasıl bana söylemez?
Sandığın gibi değil.
Sanmadım, gördüm.
Akça Masum.
Öyle mi değil mi yakında anlarız. Şayet bu da bir oyun ise o vakit kılıcımı kanına bulamadan kınına sokmam. Bunu da böyle bilesin.